Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Mini Metro Mini Metro evet, simülatör yok bu sefer. Mini Metro oynuyoruz. Yani arkadaşlar şu gördüğünüz oyunumuzda kendimize küçük bir şehir kuracağız. İsterseniz hemen bir başlayalım. Şimdi ilk önce buralara bir yol çekelim. Yani, yani yol yapalım. Yolumuzu hemen yapıyorum. Şuraya en uzağa kadar yapacağım. Cem. Bakın buraya kadar yaptım. Buralar ev mahallesi olacak. Şu ilk iki kat. Evet, ev mahallesi yapıyoruz. <laughs> Yani evlerin olduğu mahalle. Ha, paramız bitti. Bu arada arkadaşlar oyunumuzda kodlar varmış. Siz de şu an kodları ekranda görüyorsunuzdur. Yani ilk kodumuz gördüğünüz gibi bitisiz beş yüz K. Az önce Discord sesi geldi, özür dilerim. Reddem yapıyoruz ve güzel bir para. Oo, yüz K verdi. Diğeri ise arkadaşlar Lakers beş K. Bunu da yazıyoruz ve gördüğünüz gibi iki yüz K paramız oldu. İkinci kodumuz ise Summer iki bin yirmi bir. Reddem diyoruz ve bu iki yüz elli K paramız oldu. Gerçekten harika. Bu arada arkadaşlar sizler için full, full grafik yaptım. Ve yüz on beş, yani yüz on beşin üstünden F P S alıyorum. yüz on sekiz, yüz on, yüz on yedi, yüz on sekiz, yüz on dokuz, yüz yirmi, bazen de yüz yirmi bire çıkıyor. Aşağısına inmiyor yani. Güzel. Şimdi şunları kapattık. İlk önce. Hatta şunları yıkalım ya. Ya da yıka, yıkalım. Şuraları bir yıka, yıksak güzel olur. Evet, şunu bum sel yapıyoruz ve bum. Şimdi ee, evlere dikmeye başlıyorum. Ay, oraya diktim. Yıkarız. Hiç sorun değil. Şuraları ev yapıyorum. Bu arada arkadaşlar tek bir renkte ev yapacağım. Çünkü diğerleri de aynı olduğu için hiç gerek yok. Ya daha yeni yapıldı ne? Su mu bitti? Al su.
Şimdi la ne istiyorsunuz? Evet, tamam. Hırsızlık hangi ara olduysa. Ee, bu arada arkadaşlar gece vakti, o yüzden sesim pek gelemiyorsa özür dilerim. Ben yine bunu editlerken yükseltirim. Sesim net gelir. Şu ev ne diyor ya? Yani sesim o zaman net gelir. Şimdi şuradan girsin. Tamam. Evet arkadaşlar. Oo, hangi ara sizler oldunuz ya? Tamam. Yolumuzu da hemen diziyorum. Niye gelmiyor? Tık. O. Ha <laughs> yani korkuttun beni oyun. Korkuttun. Böyle şunları da çekelim. Tamam. Yolumuzu yaptık. Şurada ne var ya yine ne? Lan kaçıncısı bu? Al sus. İnternet mi kötüleşti? Allah Allah ya. Abi şuralara yol atalım. Az önce internet süperdi. Ne olur şu internete ya. Tamam. <laughs> Robert. Polis istasyonu açacağım ya. Arkadaşlar ben şu aklımdaki yeri yapayım. Hemen gireceğim. Arkadaşlar. Oha, oyunda cami var. Oha, oyunda cami var. İlk defa bir oyunda cami görüyorum. Oo, çok mutlu oldum ya. Normalde böyle İngiliz oyunlarda hiç cami koymaz bunlar. Ama bu adam koymuş be. Aferin bu adama be. Aferin kardeşim sana. Dağlar falan da var gördüğünüz gibi. Dekorasyondayım. Nedense diğer yerlere geçeyim. Church falan var. City Hall. Neyse arkadaşlar, hadi bay bay. Evet arkadaşlar, şu an oyunum burada bug'a girdi. Nedense beni şu an sadece buraya gösteriyor. Ben hemen bir çıkıp gireyim. Tekrardan geleceğim. Evet arkadaşlar, geri girdim. Gördüğünüz gibi düzeldi. Ben hemen istediğimi yapıyorum ve geliyorum. Sonra sizlerle azıcık da uğraşıyoruz ve videomu burada bitireceğim. Evet arkadaşlar, e, istediğim gibi şekli alıyor şehrim yavaş yavaş. Şimdi şuraya bir polis istasyonu, ay itfaiye istasyonu koyuyorum. Buraya bir polis istasyonu yerleştir abi şuraya.
Ve sonra okul yerleştir. Evet, okul. Okul çok önemli. Bu çocukları, insanların çocukları nereye gidecek? Anlamadım abi. İtfaiye istasyonu yanıyor. İtfaiye istasyonu yanar mı? Biraz garip oldu gerçekten. Sonra evet, şura, şunlar da var. Coffee shop, coffee shop. Hmm, ben de şunlardan dikeyim. Hemen. Şöyle şuraya dikiyorum. X'e basıyoruz. Ve şu tenis kortu yaptık da, evet. Şunlardan da arkadaşlar hemen yine alıyorum. Ve arkadaşlar şuradaki yerlerde hemen tamamlıyoruz. <clears throat> Yapamadım. Tamam. Coffee shop. Evet, şuradan. Tamam. Şimdi Candy Store diyelim. Evet. Bunu da yerleştirdim. Harika gidiyoruz. Şöyle ekonomiden neler dikebiliriz başka, hemen bir göz atacağım. Evet, yapmadığımız başka bir şey yok. Ama ben şuraya bir benzin istasyonu mu diksem, yok. Şuraya evet <laughs> ne diksem? Ee, şeyden dikeceğim. Şundan bir dakika. Tamam. Yine bir kahve yeri dikeceğim. Dikiyorum ve bum, diktim. Şimdi ev alanı arkadaşlar gördüğünüz gibi gerçekten güzel gidiyor. Hatta apartman da diktim. Neden hep apartmanı dikmediğimi söyleyeyim. Bu apartmanların tanesi kırk K. Yani gerçekten çok yer yiyorlar ve benim şu an o zamanlar sadece iki yüz K vardı. Bakın bu kadar koydum. yüz elli K'ya kadar düştü hemen. Yok, yüz elli K da değil. Evet, yüz K falan olmuştu. Yani pek hatırlamıyorum ama o civarlarda. O yüzden abi ya şöyle diyeyim, yüz yirmi K mı yedi o benim. Buralar benim. Şimdi bir şuraya girelim. Evlerimizi hemen bir dikelim. Housing. Şunlardan birkaç tane diksem hiç sorun olmaz aslında, biliyor musunuz? Buralara birkaç tane benzin istasyonu da diktim. Güzel olur diye. Yine ne var ya? Kardeşim ya. Polis istasyonu var burada ya. İtfaiye istasyonu var ya. Daha benden ne istiyorsunuz? İtfaiye nerede abi acaba? Neyse. Şundan dikiyorum. Yine ne var? Şundan da dikiyorum. Şundan da. Şundan da. Tamam. Evet.
Boş onlar. Bir tane fire var ki ya. Ne uğraştırıyorsunuz? Şimdi ekonomiye geliyorum. Hadi bir tane onlar için fire station dikiyorum. Sonra kendime bir okul daha dikeceğim. Çünkü bu kadar çok bir mahallede bir tane okul yetmez. İkincisini de dikiyoruz. Harika. Üçüncüsünde hadi şuraya dikiyorum. Bum. altı yüz k paramız olmuş bu arada. Mükemmel. Şimdi abi ev dikeceğiz. Evet, ev. Ev dikeceğiz. Hadi bakayım. Başlıyorum. Bu sefer bunlara, bunları dikeceğim. Şöyle. Gümbür gümbür. Hemen şunları. Abi hadi hadi hadi. Şu bayağı bir dikeceğim. Çünkü gerçekten çok paramız oldu ya. Harika bir şey bu. Şimdi ne yapacağız? Ee, ben diğer yerlere nereden <laughs> açılacağım? Aa, şimdi. Sen ve seni silelim bir. Okulu ben illaki burada yerleştireceğim. Kafayı taktım, ben okulu yapacağım. Hemen şöyle. Lan fazladan kaçıyor. Neden? Ya abi. Diktim. Şimdi ekonomiyi de geçiyorum. Ay, ekonomi diyorum, dikkat. Şuraya geçiyoruz ve abi biraz ne, yol diksek gerçekten mükemmel olur. Evlere dikeceğiz şöyle. Evet, insanlar gelmeye başladı bile. Şimdi şöyle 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 şöyle. Oraya dikme, tamam. Şöyle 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 yap. Bas bas bas. Biraz bas, biraz bas. Tamam. Şöyle. Şunları da hemen halledelim. Tamam. Ee, şimdi. Biraz abi şuralara bina dikelim ya. İnsanımız yok insan. <laughs> Ne saçma.
Şimdi şöyle şöyle evet, şuraya da bir dikiyorum. R ve herhangi bir taraf olsun ama ben bu tarafı yapacağım. O benim kafama taktı ve yedi yüz elli kişi diyor ama seksen K ne ya. Neyse, şunları şuraya dikebildiğim kadar diksem tamam, yeter. Çok fazla oldu. Ve şöyle arkadaşlar, ekonomiye geliyorum. Ekonomide yeni yerler açılmış ama paramız kalmadı yine. Şimdi arkadaşlar hemen parayı biriktirelim, geliyorum. Ve arkadaşlar şuradan bir berber shop'u açacağım. Şimdi şöyle gelelim. Şuraya bir tane açalım. Evet, hemen para bitti ya. <laughs> Şuralara hemen yol da dikiyorum. Çünkü şuradan bir yer açacağım ben. Şöyle şöyle olsun. Ya hayır kardeşim, yapmak istemiyorum. Burada elli çeşit apartman var. Oha. Bir dakika. Hadi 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 tamam. Başka sorun yok, evet. O geldi. <laughs> Neyse. Sonra şöyle bir giyim mağazası, yani spor mağazası şart. Yine mi paramız bitti? Hemen para. Hemen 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 dol. Şuralarda bir şey var. Bana ne? Hatta store açmadan asla. Bir de kırmızı dikelim hadi. Ve evet, oldu. Sonra abi şehrimizin halini hemen gösterelim. Gördüğünüz gibi kocaman bir şehir yaptık. Buralar boş geldi. Eğer bu videoyu dört görüntüleme gelirse ikinci bölümünü çekeceğiz ve bu sefer ikinci bölümünde şu kısımlarda bitirip bu kısımlara yayılacağız. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolar için görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Yeah, we'll go, baby, we'll go. Yeah, about to see it shine, we'll go.